Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kendi beşiğimizi nasıl yaptık onu anlatmaya çalışacağım. Birebir ölçülerini vermeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer birebir aynı ölçülerde yaparsanız rahatlıkla kullanabilirsiniz. seksen santim arkadaşlar, iki tane seksen santim çubuğa, demir çubuğa ihtiyacınız olacak. Aynı şekilde bu alt kısım için bunu da ölçüyorum arkadaşlar. Bu alt taraftaki demir. Bu alt taraftaki demir doksan santim. Arkadaşlar bu ayakları biz sabit yapmadık. Bakın burada vidası var. Çıkarılabilir bir şekilde yaptık. Daha sonra rahat e, saklamak için bu sistemi yaptık. Ama tabii ki gerek de yokmuş. Arkadaşlar ayak uzunluğu otuz santim. Yani altmış santim bir çubuğa ihtiyacınız olacak bu ayak e, ölçüsü için. Kaynak makinemizle bu şekilde bunlardan kaynattık. Arkadaşlar göstermiş olduğum bu uzun çubuğun üstüne bu şekilde demiri eğdik. Aynı şekilde bunu buraya kaynak makinesiyle kaynattık arkadaşlar. Bu dem-, bu çubuktan iki adet çubuğa ihtiyacınız olacak. Yani bu çubuklar beşi daha sonra ip takmaya yarayacak. Kısacası arkadaşlar iki tane seksen santimlik, bir tane doksan santimlik, iki tane altmış santimlik ve ipi asabilmemiz için, hani beşiğin ipini asabilmem için iki tane yirmi santimlik çubuklara ihtiyacımız var. Bak kaynak yaptığım yerler burası. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. altmış santimlik olan çubukla seksen santim olan bu çubuğu bu kısma kaynattık. Daha sonra doksan santimetrelik olan bu çubuğu aynı şekilde bu kısma kaynak yaptık. Kaynak yaptığımız yerler bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar elimde bu şekilde perde parçası var. Ben bunu değerlendireceğim. Bunun ölçüsü yüz otuz santim, yüz on santim, yüz on santime yüz otuz santim bir kumaşa ihtiyacımız var. Arkadaşlar yüz on santimlik olan kısmı bu şekilde on santim katlayıp aynı şekilde iki tarafını da on santim olacak şekilde dikiyorum. Arkadaşlar yüz on santimlik olan kısmın iki uç kısmını da burada on santim kalacak şekilde diktim.
İki uç kısmını bu şekilde açık bıraktım. Burayı on santim kalacak şekilde diktikten sonra yüz otuz santimetrelik olan kısmı iki uç kısmı açık kalacak şekilde beş santimden dikiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi yüz otuz santimetrelik olan kısmı bu şekilde diktim. Bu kısımlarını açık bıraktım. Arkadaşlar her seferinde bunun adını unutuyorum. İki tane bundan aldım. Bir tane halat ve fırça sapına ihtiyacımız var. Fırça sapını ortadan ikiye kesiyorum. beş santimlik olan kısma bu fırça saplarını açtığımız bu uç kısmından katacağız. Bu, bunları da on santimlik yaptığımız yere, burada on santimlik katladığımız yerin içine katacağım. Halatı oradan tam orta kısmından tamamen geçireceğim.
Arkadaşlar beşiğim bitti. Bu kadardı. İnanın çok güzel oldu ve çok kullanışlı oldu. Çok az bir maliyetle yaptım arkadaşlar. İstediğiniz odaya taşıyabilirsiniz. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. Portatif, çok hafif ve çok kullanışlı oldu. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.